Geçen hafta Beşiktaş maçını da yönetti İnönü'nde. Gayet güzel bir hakem. Hakemler böyle genç yetenek olduğu zaman ama Turgut Doman gibi olmasın, eyyamcı olmasın.
Milli bayramlar bize uğurlu geliyor. Geçen sene de 29 Ekim'de başkanı Galatasaraylı olan Pendik'e de 5 atmıştık.
9-10 milyon verdikleri Zaha'yı Erden Timur getirdi. Tete'yi Erden Timur getirdi. Ziyech'i Erden Timur getirdi. Ndombele'yi Erden Timur getirdi. Bir tane neydi? Vinicius muydu? Vinicius muydu? Makambuy muydu? Abi Galatasaray'ı batırdılar.
Geçen sene 102 puan toplayan takım bu sene Avrupa'da İsviçre'nin sonuncusuna eleniyorsa bu takım nasıl 102 puan topladı diye sorarım ben.
Onun da etkisi var mı?
Onun da etkisi var. Yani Ekim ayında bir ritmin yakalanacağına inanıyorum.
Şu 2 hafta deplasman yaptık biliyorsun. Evet. Araya kaynadı bazı konular. Şimdi birincisi şu ellerinize kollarınıza mukayyet olun. Fenerbahçe başkanına kim olursa olsun. Sev sevme dokunamazsın kardeşim. Size bu haddi kim veriyor ya? Halil Umut Meler'e birisi yumruk attı. Bu ligde bir hafta lig ertelendi. Lig. Fenerbahçe'nin başkanına arkadan vurdular. Arkadan vurdular. Erkeksiniz ya hani. Arkadan vurdunuz. Kimseden ses çıktı mı? Neredesiniz? Kulüpler Birliği'ndeki kulüpler. Neredesiniz? Oyun mu konuşalım? Bugün Fenerbahçe uzay takımı olsa da yine başkanına tokat atıyorsunuz, arkadan vuruyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Koca kulübün başkanına, Göztepe'nin başkanına yapsan onu da ayıplarım. Ellerinize kollarınıza dikkat edin kardeşim. Sahada bazı oyuna küsen oyuncular gördüm.
Kim onlar?
Başta Maxim'in. Bir pozisyon vardı, Szymański vermedi. Hatırlayın, vurdu uzaktan. Pozisyon oldu. Vermedi. Ondan sonra Maxim'in topu aldı. Döndü, dolaştı, pas vermemeye başladı bu sefer. Yani pas vermeye başladı. Senin buna da hakkın yok kardeşim. Bu kulüpte oynuyorsun. Bu takımda oynuyorsun. Bu takımda takım oyunu var. Bireysel oyun yok. Öyle gidip sağa dön, sola dön. Tamam eyvallah, çok güzel yatırıp kaldırıyorsun eyvallah. Ama bir de sonunu getir. Tamam mı? Artı akabinde ben İsmail Yüksek, Fred ikilisi kadar son dönemlerde Appiah Aurelio'ya yani o döneme kadar daha bu kadar iyi bir şey görmedim. Bu kadar ısıran, bu kadar basan Fred bugün maçın yıldızıydı Çağlar'la beraber. Ki ben Çağlar'ı çok beğenmem. Dediniz ki VAR hakemleri şöyle olduğu zaman cezalandıracağız, böyle olduğu zaman cezalandıracağız. Ben yine bakıyorum inceden inceden bir doğramalar, inceden nerede? Bir şey gördünüz mü ceza falan? Göremezsiniz. Çünkü niye? Fıtrat aynı. Tamam mı? Kan değişse de fıtrat aynı. Bu arkadaşlar değişmiyor. Son dönemlerde bir tane federasyondan Fenerbahçe'ye olumlu bir hareket var. Göster bana. Sana bu sezonda örnek vereyim mi? Çok uzağa gitme. Kimlerin maçları ertelendi? Kimlerin maçları ertelendi? Beşiktaş, Başakşehir, Galatasaray. Niye?
Beşiktaş bay geçti.
Trabzon'da var. Beşiktaş'ta ama yine erteleyecekti. Bak erteleyecekti bay geçmese de. Fenerbahçe'yi niye üvey evlat muamelesi yapıyorsun? Federasyon geçen sene bunu yaptı mı? Başka federasyon yaptı. Bu sene değişti, yaptı mı? Aynı hareketi yine yapıyorsun. Ya bu Fenerbahçe'ye karşı da bir maçlarınızı erteleyin. Ha bu arada ben maç ertelemeye karşıyım.
Ben de çok karşıyım.
Bak ben karşıyım maç ertelemeye. Onun altını çizerek söyleyeyim. Maç ertelemek takımların ritmini bozuyor kardeşim. Sana geçen röportajlarda da söylemiştim. Mourinho'nun sistemine güvenin. Mourinho'nun sistemi tutacak.
Tutmaya devam ediyor, işliyor. Böyle bitmeyecek, devam edecek. Artan gelişen bir Fenerbahçe oyunu var. Kalite şu anda bana göre yüksek. Ben görüyorum biraz oyundan memnun olmayanlar var da yani daha ne yapacak bu takım ligde? Bu arada şunun bilgisini vereyim. Mourinho Chelsea'nin ilk döneminde, ben çok benzetiyorum Fenerbahçe şu andaki ilk Chelsea'li Mourinho dönemine. Premier Lig'in rekorunu elinde tutuyor. En az gol yeme rekorunu. Şu an 4 maçtayız. 11 gol attı, 2 gol yedi. Bunun altını çizelim.
O zamanlar Park the Bus diye bir sistem oluşmuştu hatta.
Fenerbahçe kolay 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 gol yemez bu Fenerbahçe, onu söyleyeyim. Ha, atamayabiliriz ama kolay kolay gol yemez. Onun altını çizeyim.
Mourinho'yu tabii ki de ilk maçlarda çok fazla eleştiren oldu. Fakat Fenerbahçe yönetimi ve genel olarak zaten Mourinho'yu diğer Avrupa liglerine takip edenler Mourinho'nun genel oyun tarzını biliyorlar. Bu yüzden bu sistemle veya bu oyun felsefesiyle zaten başlayacağını biliyorduk. Bu sistemde gün geçtikçe oturmaya devam ediyor. Bunu geçen maçta da gördük. Bugünkü Alanya maçında da gördük ki Alanya da gayet ofansif bir oyun oynadı. Özellikle ikinci yarı. Ceza sahasına çok rahat geldiler. Djiku'yu çok beğendim. Maxim soldan çok güzel işler yaptı. Dediğim gibi 3. bölgede, o ceza bölgesinde herhangi bir topla kavuşmakla hiçbir problemimiz yok. Orada birazcık daha bitiricilik lazım, risk lazım. O zaman takım daha da ofansif anlamda iyi hale gelecek zaten.
Peki Maxim'ini soracağım sana.
Evet.
Maxim'in tamam oyun olarak çok şey vaat ediyor. İyi de işler yapıyor ama hala bir skor katkısı, yani gol katkısı ne zaman alacak Fenerbahçe?
Evet.
Yani ne zaman gol atacak?
Ya zaten Maxim'i bütün genel olarak değerlendirdiğimizde çok istekli, çok hırslı. Fenerbahçe formasını zaten taşıyan bütün oyuncularda bu hırsın, bu azimin olması gerekiyor. Bu yüzden Maxim kesinlikle ilerleyen maçlarda skorer olarak da çok olumlu bir etkisi olacak takıma diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Musa Eroğlu'nun bir şarkısı var. Yolun sonu görünüyor diye.
Benim yolum ta karşıda, ben orada.
Bence kesinlikle bu maçtan sonra bir şey diyeceğim.
Yağmur çok erken değil mi be?
Çok erken ama ben Mourinho'ya ve sistemine güveniyorum. Eleştirenler var.
Emre, kusura bakma da Yağmur boş konuşmuyor.
Biliyorum tekrardan.
Ya hayır.
Kusura bakma.
Yok abi, boş konuşma.
Kusura bakma, Yağmur boş konuşmuyor.
Estağfurullah.
Futboldan
Yok
Estağfurullah.
anlayan birisi.
Cemil abi teşekkür
Ya
Estağfurullah da.
ederim. Yok ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Yağmur boş konuşmuyor. Kusura bakma.
Mourinho'yu çok seven ve özellikle Premier Lig'de çok fazla takip eden biri olarak söylüyorum. Mourinho'nun sistemine güvenin. Evet, transfer eksikliklerimiz vardı. Şu an onları yavaş yavaş tamamlıyoruz zaten. Ferdi'nin gitmesi çok kötü oldu. Brighton'dan zaten çok büyük ihtimalle Tottenham'a, Chelsea'ye daha iyi takımları yükselecektir. Bizi ve ülkemizi en başta da Fenerbahçe'mizi çok güzel temsil edecek. Bu yüzden ben çok mutluyum. Takım adına iyi günler bizi bekliyor.
Evet, bugünkü mesela bak hakem genç, yetenek ve ufak tefek hataları var. İşte bunlar olsun. Hakemimiz güzeldi. Geçen hafta Beşiktaş maçını da yönetti İnönü'nde. Gayet güzel bir hakem. Hakemler böyle genç yetenek olduğu zaman ama Turgut Doman gibi olmasın, eyyamcı olmasın. Nereden bu neyin siparişini aldı ya? Geçen hafta bizim 3 tane penaltımız verilmedi. Ne oldu da Hacı Osmanoğlu? Babacığım biraz da ekranlara sen çık ya. Bir Acun'a demiştik ama biraz da ekranlara sen çık bakalım. Adaleti sağlayacaktın baba. Neredesin?
Neredesin baba sen? Adaleti sağlayacağını söylemiştin. Sen şimdi bu hafta Turgut Doman'a maç vermedin de adaleti mi sağladın? Odana çekecektin sen. Ne oldu? Adaleti sağlayacaktın. Şimdi bu adam 3 hafta boyunca para kazanacaklar dedin. 3 hafta boyunca bedavadan para kazandı. Bu şimdi hak değil mi? Adam geçen hafta Rize maçında bir dakika maçı uzattı. Ben para veriyorum kardeşim Digiturk'e, bak burada kombinemede sen bir dakika uzatamazsın. Benim maç keyfimi elimden alamazsın. Sen hakemciklerine adam gibi yön ver. Anlatabildim mi Hacı Osmanoğlu? Adaleti sağlayacağım deyip de sen burada benim hakkımı çalamazsın. Hacı Osmanoğlu sen bunu elbet dinleyeceksin. Benim hakkımı çalamazsın. Burada milyonlarca insan maçını izliyor. Binlerce insan stada geliyor. Bunun Fener'i, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Trabzon'u yok. Sen bu insanların hakkını elinden alamazsın. Ben para veriyorum. Anladın mı? Ben müşteri değilim, ben taraftarım. Benim buradan hakkımı hiçbir yerde alamazsın. Şimdi gelelim Galatasaray'a. Kusura bakma ben çok doluyum. 2 haftadır benim kimse konuşamadım. Ben konuşurum abi. Şu var, teşekkür ediyorum. Bize burada bu hakkı veriyor Emre kardeşimiz. Bizim sesimiz böyle duyulabiliyor. Böyle duyulabiliyor. Şimdi bu adamların kara borsa olayı var değil mi? Adalet nerede ya? Adalet nerede? Bu adamlar 56 milyon eurodan bahsediyor. Ve iddialar Ahmet Çakar'ı, Fatih Altaylı'sı ve bugün ilk defa Rezan Epözdemir ilk defa açıklama yaptı. Bunlar bile işin gerçeğinin farkında. Abi ne demek ya? Geçen sene 1-0'lık hani yendiğimiz maç var ya. Hani o. Oradaki maçta bile bir dünya gurbetçilerden para almışsınız. Siz kul hakkı yiyorsunuz. Dursun Özbek bak sen sinek ikilisin. Aziz Yıldırım dedi, ben demedim. Sen sinek ikilisin. Ve sen gideceksin. Sen gideceksin. Ve bakın arkadaşlar, hayır. Hayır, bunun alkışlaması yok. Türk futbolu eğer ki düzelmek istiyorsa biz bu gibi insanlardan kendi camiasını, bunun Fener'i, Beşiktaş, Trabzon'u yok bakın arkadaşlar. Kendi camiasını sömüren insan iki tane yöneticiyle eğer bu dolandırıcılığı yapıyorsalar, adalet varsa, adalet bunu çıkartacaksa o zaman futbol var demektir. Ama bakın bu şekilde olmaz. Sizi bizi soyuyorlar. Hayırdır ya? Hayırdır? Bu şekilde olmaz. Olmaz.
Bir şeyi fark ettiniz mi? Galatasaray son 35 maçta bir kırmızı görmüş. Ama Avrupa'da son 4 maç 4 kırmızı kart.
5-5 diye biliyorum.
Hatta 5 kırmızı kart. Bak bir tane bile yanlış hatırlamışım.
Son 35 maç değil.
Şimdi bak bu sene Galatasaray 2 maç oynamış, 30 tane faul yapmış, bir sarı kart görmüş.
44 maç, 44 maç, bir kırmızı.
Bir sarı kart.
Şampiyonluğu sarı kartlar belirler. Neden biliyor musun? Bir orta saha oyuncusuna sarı kart verirsen o adamın ritmini bozarsın.
Oyun ritmini mi değiştir?
4 sarı kart bir maç ceza demektir. Adamlar yaldır yuldur rahat rahat top oynuyorlar. Bir de Emre Belözoğlu'na bir şey söyleyeceğim. Geçen sene demişti yani Galatasaray'ın kadrosu efsane. Şöyle bu ligin üstünde. Babacım gördük Sparta Prag maçında geçen sene. Bu sene de Yakboç maçında gördük. Kadrosu nasılmış. Veya Fenerbahçe'nin Aslantepe'deki maçını gördük. Beşiktaş'ta maçını gördük. Ama bakıldığında ligde alttan alttan, alttan alttan, alttan alttan, kollana kollana bu hale geldiler.
Tadic ve Dzeko sahanın en kötü iki adamı. Gerçekten gerçekten öyle. Dzeko her maç 4 tane kaçırıyor. Geçen sene kaçırdıklarının yarısını atsa Fenerbahçe Galatasaray'a fark atardı hakemlere rağmen. O ayrı bir konu. Tadic de kötüydü. Bence İrfan Can'ı Tadic'in yerine ilk 11'e 2 gol atmasına da rağmen Tadic'in yerine monte etmesi lazım. Solda San Maxim gerçekten çok iyi adam. Az önce işte daha katkısı yok falan dediniz. Onu duydum. Öyle bir şey yok. 2 tane asist yaptı. Geliyor getiriyor. Baya baya Fenerbahçe'nin en iyisi. Pozisyon, hiçbir şekilde pozisyon vermedik. O çok iyi bir şey. Mourinho Göztepe maçında da 2 defa geldiler. 2 tane attılar. Bu sene şampiyon olacağız demeyeceğim. Gerçekten. Çünkü dediğimiz zaman ama üst üste koyacağız onları.
Aynen olmuyor.
O ayrı bir konu. Herkes Beşiktaş'ı uçuruyor, kaçırıyor. Gerçekten aldığı iki adam. Immobile'de, Rafa Silva'da ikisi de çok iyi adam. Ama kimse demiyor ki adamların defansı yok. Bir de geniş kadrosu yok. Biri sakatlansa gerçekten o. Son olarak şunu söyleyeceğim. Haram şampiyonluklarla Şampiyonlar Ligi'ne gidersen böyle her sene olduğu gibi rezil olup dönersin. Son 40 maçta mı öyle bir şey, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde 2 tane sadece galibiyeti var. 2 tane. Onun dışında bak ben ülke puanını gerçekten Galatasaray'ın eskiden hani desteklerdim, isterdim galip gelmesini ama kendilerini o duruma getirdiler ki az önce diğer arkadaş da söyledi. 44 maçta, son 44 maçta Galatasaray Avrupa'da Türkiye Ligi'nde bir tane kırmızı kart görüyor. Avrupa'da son 5 maçta 5 tane. Muslera 2011'de son kırmızı kartını görmüş. O da Bünyamin Gezer vermiş. Hakemliğini bitirdiler. Şimdi Galatasaraylar ağlıyor. Ağlıyor Erden Timur geri dönsün, Erden Timur geri dönsün diye. Kimse demiyor ki 9-10 milyon verdikleri yıllık Zaha'yı Erden Timur getirdi. Tete'yi Erden Timur getirdi. Ziyech'i Erden Timur getirdi. Ndombele'yi Erden Timur getirdi. Bir tane neydi? Vinicius muydu? Vinicius muydu? Makambuy muydu? Abi Galatasaray'ı batırdılar. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi. İnşallah dibinde dibini görür abi.
Önce bir İzmirli olarak tüm Türk halkının Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bugün ben bir Fenerbahçeliyim. Fenerbahçelilerin de bir zafer bayramıdır. Bu vatana kanını veren, canını veren, bugün burada rahat ve huzur içinde maç seyredebiliyorsak, yaşayabiliyorsak Geçmişte yaşayanlara, bizim için canlarını kanlarını verenlere şükranla eğiliyorum önlerinde. Bugün Fenerbahçe için çok güzel bir gün. Mourinho için de çok başarılı bir gün. Mourinho kadro istikrarını korumayı biliyor. O kadroyla yürüyeceğine inanıyorum ben. Bu şekilde gidersek o sene bu sene diyorum.
Şunun da etkisi var mı abi? Hani böyle gümbür gümbür başlamadı Fener. Bir kayıpla da başladı aynı anda.
Aynen öyle.
Onun da etkisi var mı?
Onun da etkisi var. Yani Ekim ayında bir ritmin yakalanacağına inanıyorum.
Abi peki bugünkü oyunu değerlendirirsen Fenerbahçe nasıldı sahada?
Fenerbahçe çok pozisyon veren bir takım değil. Gerideki defans oyuncuları biraz hızlı sprinter kişiler. Çağlar var arkasına top atılabilecek. Onu da iki kanatla kapatıyor. Ben bugün bir şey dikkatimi çekti. Ferdi'nin gitmesinden pek bir şey kaybetmemiş gibi duruyoruz. Çünkü içeriye top attırmıyor. Yani kanatlar hızla ileriye gitmiyor. Ekim ayında çok iyi bir Fenerbahçe göreceğime inanıyorum.
Abi Ferdi'nin gidip gitmemesinin etkisini bence daha çok Avrupa'da anlayabiliriz. Şu an çünkü Süper Lig'de biraz da hani Süper Lig'in de kalitesi.
Tabii kolay rakipler var.
Evet.
Kalitesi ama ben Mourinho'nun inanılmaz bir tandem oluşturduğuna inanıyorum.
Evet, o konuda gerçekten katılıyorum.
Yani o tandemi iyi oluşturdu. Bir de daraltarak Fenerbahçe oynuyor. Bu oyuna bu şekilde Fenerbahçe devam ederse Ekim ayında muhteşem bir Fenerbahçe'yi seyredeceğiz.
Peki.
Geçen sene 102 puan toplayan takım bu sene Avrupa'da İsviçre'nin sonuncusuna eleniyorsa bu takım nasıl 102 puan topladı diye sorarım ben. Yani böyle bir şey olamaz. Bunu herkes zaten anlamıştır. Aklı olan anlar zaten. Dün geçen sene nasıl şampiyon olduklarını. Bu sene kurulan kadroyla da hakemlere rağmen şampiyon olacağız inşallah.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayalım.
Fenerbahçe bugün... Ha, buyur.
Milli bayramlar bize uğurlu geliyor. Geçen sene de 29 Ekim'de 5 atmıştık. Pendik'e, o başkanı Galatasaraylı olan Pendik'e de 5 atmıştık bu arada. Maçın ilk yarısı birazcık oyunu kabul ettiremedik. Hani tam istediğimiz atakları yakalayamadık.
Evet.
Ama hakemin de etkisi vardı. Sarı kartları ikinci yarıdan sonra göstermeye başladı. Tolerans seviyesi biraz yüksekti. İkinci yarının başında artık baktı. Yani durulmuyor Alanyaspor. Kartlar çıktı. Biz de istediğimiz atakları bulduk. Maxim'in, Tadic, Dzeko bugün çok iyiydi. Yani Dzeko bu sezona iyi başladı. Tamam kaçırıyor eyvallah. 38 yaşında adam abi. Ama artık Dzeko alternatif olsun.
Şöyle bir iddiam var. El Nesri'nin transferinden sonra Dzeko daha çok sarıldı gibi bir...
Evet, evet. Birazcık daha Dzeko yani kendisine de dikkat ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Antrenman konusunda. Onun dışında yine evet.
Geçen sene bu kadar skorer başlamamıştı sanki Dzeko.
Yani neredeyse maç başına bir gol istatistiği var şu an.
Evet.
Her maçta gol atıyor yani bir tek.
Ki bu o kadar da kaçırdığı var aslında yani.
Evet.
Onları da atsa şu an bambaşka bir şey konuşacağız.
Ya onu da artık yaşına veriyoruz. Adam kesiliyor yani bir yerden sonra. İkinci yarı En-Nesyri'nin güzel bir kafaya kalkışı var. Neredeyse Ronaldo kadar yükseldi.
Ve bir de son söz olarak Beşiktaşlılara sesleniyorum. Fazla kalkmasın.
Daha çok erken değil mi?
Daha çok erken. Ya biz de geçen sene böyle başlamıştık. Ama önemli olan ligin sonunu getirmek. Mayıs'ta kimin ne olacağı belli olmuyor abi.
Tabii ki öyle.
Biz çok yaşadık.
Ama onu diyecektim şimdi de.
Ondan biz artık Fenerbahçe taraftarı berabere kalıyoruz, yeniliyoruz. Sezon başında Krunic'in kesiği de çok iyi oldu. Ona da değinelim abi. Krunic kesti. İsmail Yüksek 10 numara ve Sofyan Amrabat. Ligin en iyi 6 numarası geldi abi.
Oyun süper. Fenerbahçe'yi bu sene kötülemeyelim. Herkes bir olsun, birlik olsun. İyi oynamayan oyuncu olsa bile onu destekleyelim. Ben hissediyorum ki bu sene o sene inşallah.
İnşallah.
Bizim zaten, ben Brüksel'den geliyorum, Belçika'dan. Bizim tanıdığımız zaten iki tane topçu geldi bu sene. Faslı. Bizim orada çok Faslı oturuyor.
Amrabat El Nesri.
Aynen.
Aynen, bizim Brüksel'de çok Faslı oturuyor ve onlar zaten formasını giyiyorlar Dünya Kupası'nda falan. Amrabat çok hani en iyi hamle oldu. Ali hani bu sene Amrabat hamlesi. Fred, Nesyri biraz daha ilk 11'de biraz çıkmaya başlaması lazım. Hazır değil biliyorum, belki Mourinho'nun bildiği var ama artık biraz ilk 11'de çıkması lazım. Hani aynen Amrabat'la da sık oynaması lazım çünkü onlar zaten birbirlerini tanıyor.
El Nesri'nin.
Çok iyi biliyorlar. Zaten Dünya Kupası'na damga vurdular. Fas takımıyla biliyorsunuz. Bu iki oyuncu damga vuruyor en çok. O ikisi de bu sene bizde. Yurt dışında Fenerbahçe'ye karşı oynayacak takımların hepsini cehennemi yaşatacağız. Bunu GFB Europe olarak hani kardeşlerimi temsil ederek konuşuyorum. Cehennemi yaşatacağız. Biz kale arkasında olduğumuz sürece Fenerbahçe Avrupa'da maç kazanacak. Bizde susmak yok. Ölümüne Fenerbahçe. Her zaman da Fenerbahçe olacak.
Bence Mert Müldür'ü birazcık ofansif olarak az gördük. Ama yoksa ben çok bir kötü bir şey görmedim defansta.
Ben taraftara dikkat çekmek istiyorum.
Tabii.
Tebrikler önce, takım çok iyi futbol oynadı. Ama taraftarda bir bütünlük sorunu var. İyi bir organize olamıyoruz yani. Bir organizasyon sıkıntısı var. Okul açık ayrı tezahürat yapıyor, maraton ayrı tezahürat yapıyor, Migros ayrı, Fenerium ayrı. Yani bunların bir an önce üstesinden gelinmesi lazım. Transferler de gerekli süreçte yapıldığı takdirde istediğimiz gayeye ulaşacağımızı düşünüyorum.
Evet, Fenerbahçe Alanyaspor'u 3-0'lık skorla mağlup etti ve ligde yeni bir galibiyet aldı. Biz de videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.